Tolga Hocam merhaba.
Merhaba abi.
Şuradan mikrofonu uzatayım size.
Ha, ben mi tutayım bunu? Sen nasıl hocam?
Evet, Ankara'ya hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Nasıl hemen işimi görüyorum?
Ben şöyle yapayım o zaman. Aynen. Şu an kilitlendim.
Hoş bulduk.
<laughs> Sıkıntı yok.
Relax ol ya. Devam et, sıkıntı yok. Nasıl git?
Nasıl Ankara'yı bu beğendiniz mi?
İki gündür yandık ama bugün biraz serin hava. Bak bugün birazcık bulutlar kapandı. Daha rahat motor süreceğiz bugün. Keyifli keyifli.
Evet ama yağış var. Ee, yağış etkilemez mi?
Hangi yağış mı? Ya bir şey olmaz abi. Şeker mi izleyeceğiz ya? Bak şortla geldim ben bugün ya.
Aynen öyle. Ee, etkinlik hakkında ne düşünüyorsunuz? Tansoy hakkında, Honda hakkında.
Vallahi Honda hakkında güzel şeyler düşünüyoruz. Yani bunu sizin söylemeniz lazım. Biz zaten kullanıyoruz böyle şehir şehir gezip insanlara böyle farklı farklı motorları.
Evet.
Mesela kimisi diyor ki işte ben AfricaTwin, AfricaTwin. Adam geliyor işte başka bir şey, naked bir şeye biniyor. Aa bu ne kadar güzelmiş diyor. Bunun avantajı bu işte. Burada istediğin motoru deneyebiliyorsun yani almadan. Aa bir de şuna bakayım. Farklı kafaları yaşayabiliyorsun. Bu da bence güzel bir olay. Hani
O çok güzel bir organizasyon yapıyorsunuz. Öncülük ediyorsunuz.
teşekkür ederiz.
Kolaçan'la diğer arkadaşlar birlikte.
Mevlüt Mustafa burada, Kolaçan burada, Asil burada, Erkin abi burada, Alişan buralarda.
Şöyle çekeyim hepsini de.
Herkes bir yerde.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Ne demek, ben teşekkür ederim.
Ankara'ya hoş geldiniz tekrardan.
Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şuradan mı, sağdan mı, soldan mı ya olun.
Bir yere koyarım artık onu.
Emeğe saygı lütfen.
Tamam, çok teşekkür ederim. Sağ olun. Görüşürüz. Mustafa Hocam merhaba.
Merhaba.
Ankara'ya hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Ne güzelsiniz.
Siz de çok güzelsiniz. Daha önce gelmiş miydiniz Ankara'ya?
Geldim geldim. Çok geldim Ankara'ya.
Etkinliği nasıl buldunuz?
Etkinlik çok iyiydi. Yani gerçekten de Honda Motosiklet Günleri kapsamında böyle yedi sekiz tane şehre gidiyoruz. Bu gittiğimiz şehirlerin içerisinde böyle en güzel olanlardan biri geçiyor bu şu anda. Ee, gelen kullanıcı çok bilgili. Yani motosiklet kültürünü gerçekten taşıyan kitle geliyor. Güzel insanlar geliyor. Her yer güzeldi ama burada da böyle bir ayrı bir tat oldu. Bence çok güzel geçti. Sence nasıl geçti? İyi miydi?
Bence çok güzel geçti. Yani ilk defa e, büyük C C bir scooter kullandım. Normalde Aprilia Tuareg altı yüz altmış kullanıyorum günlük.
Çok iyi. Şurada gördüm. Çadırın altında.
Evet, kırmızı olan.
Gördüm ha.
Benim o.
Süper. Güzel duruyor. Egzoz da var.
Egzoz onu ufak bir şey yaptık.
<laughs> Güzel. Vallahi şey, e, iyi ki oldu. İyi ki geldik. Yani Honda'ya gerçekten burada markaya teşekkür etmek gerekiyor.
Evet, kesinlikle.
Çünkü ya bu yapılmayan bir şey normalde. Bu kadar on tane yirmi tane motor teste falan alıyorsun, deniyorsun falan. Çok iyi oldu. Çok güzel oldu. İnşallah devamı gelir. Daha da güzel olur inşallah yani.
İnşallah.
Size de teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ederiz.
Abone olmayı YouTube değil mi?
YouTube aynen.
Abone olmayı, yorum yapmayı unutmasınlar. Bir de ne yapıyorlar?
Çok sağ olun.
Kaydediyor. Beğeniyorlar abi.
Beğeniyorlar aynen öyle.
Ben şey kullanıyordum. G V iki yüz elli kullanıyordum yani.
Ben de yakın zamana kadar Mondial Nevada iki yüz elli kullanıyordum.
Ben de şöyle durayım Sabri abi.
Gel abi. Burada birazcık daha farklı bir tarza geçebilir miyiz? Ne, nedir ne değildir görmek için.
Abi Cruiser'ı ben çok seviyorum. Chopper Cruiser'ı. Cruiser'ın bir tek şöyle bir durumu var.
Şehir içi mi?
Yetenekli değil makine.
Yeti. Ha evet.
Yani makine ne biliyor musun?
Değil.
İşte gideyim bir kahve içeyim, kızlara gideyim, işte bir kahve içeyim falan filan.
Ya sesi sesi.
Sesi falan.
Sesi.
Yoksa şey yetenek olarak iyi değiller yani. Hani yetenek olarak A D V üç yüz elli mesela cebinden on defa çıkartır yedi yüz elli diyor. Ama onun da tadı çok başka.
Test sürüşünde birazcık daha fark ettim.
Senin A D V üç yüz ellin vardı. Bir almıştın herhalde, sattın.
Sattım onu. A D V üç yüz elliyi sattım, Forza yedi yüz elli aldım.
Şu an Forza yedi yüz elli mi var?
Forza yedi yüz elli aldım aynen. Bence geçebilirsin. Ne var kafanda?
Kesinlikle. Ben şöyle, şimdi burada iki yüz elli kullanabildim de tabii kayıt yaptıramadığımız için yedi yüz elliye uygun gibi.
Yani.
Ya yedi yüz elli, Forza yedi yüz ellinin şanzıman olayı çok farklı bir kere A D V'den.
Çok iyi.
Biraz önce onu fark ettim. Ee, zevkli oluyor.
Bir transmisyon var yani orada.
Ya şöyle A D V üç yüz elli veyahut da senin Forza e, kullandığın motorda o belli bir yüksek devire geldin mi o yoruyor insan.
Evet.
Hani bunlar
Tabii o öyle değil.
Bu inanılmaz konforluydu.
öyle
Yani ben kıyaslama imkanı buldum şimdi.
Çok iyi abi.
Yani
Sen o tarz bir şeye mi geçmeyi düşünüyorsun?
ya şöyle biz hep kanımız çapır akıyordu da yani,
o vitessiz.
Ya Chopper zaten.
yani
Sen Forza yedi yüz iki yüz elli değil de şey, A D V üç yüz elli benim motor.
terk etmeden belki.
Sen benim motoru kullan.
Aynen. Aynen.
Bence de A D V üç yüz elli al ilk başta.
A D V üç yüz elli. Ben Forza iki yüz elli alacaktım, gittim. Hatta şu Efe, Honda Efe'ye gittim. Sen var mı? Yoktun. Ee, dediler ki abi sen bunu bırak şey al. üç yüz elli A D V üç yüz elli al. Aldık, alacaktık yani. Forza iki yüz elli alıyorduk. Deneyebilir miyim dedim. Denediler. Bir denettirdiler. Tamam dedim, bunu alıyorum.
Tabii. Gidon daha yukarıda.
Aynı kampanyayı da yaptılar.
Motosiklet gibi.
Çok güzel.
Aynı kampanyayı çok daha güzel yaptılar. Forza
Ya güzel, senin aldığın dönemde güzel kampanyalar vardı. Şu an bir tık şey fiyatı yukarıda.
yani yüz lira fazlaya aldım ama e, aynı kampanyayı uygulayınca rahat oldu.
Ya seninki bir motosiklet gibi.
Evet, gidon falan geniş.
Yukarıda. Ben Forza'da mesela Forza iki yüz ellide benim belim ağrıyor.
Evet.
Ama A D V'de ağrımıyor. A D V, A D V'de böylesin daha.
Doğru, biraz oturuş pozisyonu farklıydı yani. He, aynen.
Orada böyle biraz daha eğik
A D V'nin
Evet, biraz daha eksik.
oturuyorsun.
gidon da şey dar biraz.
Evet. Evet. Evet, evet, evet.
Aynen. Ona katılıyorum yani şey.
O yüzden olur abi bence.
Aynen.
Yani şey,
Biraz da ses ekleseler şöyle. <laughs> Evet.
yani ses yapacaksan ileride örnek veriyorum. E, sen naked bilmez, binmek istemezsin galiba.
Evet.
Çıplak motosiklet binmezsin galiba.
Evet. Aynen. Aynen.
Bir enduro tarzı bir şey.
Enduro.
Transalp'in mesela sesi çok güzel.
Evet evet.
Afrika'nın sesi güzel.
Ya Transalp böyle çok Tenere yedi yüzün, Aprilia Tuareg'in falan selefi gibi gelmedi bana.
Onu da test ederiz belki.
Ya daha şey.
Tabii onlar daha agresif şeyde. Yani arazi yeteneği daha agresif onların.
Evet, onu diyecektim.
Yüzde yüz.
Transalp böyle biraz daha şey. Hatta e, Kolaçan Mehmet abiyle de sürmüştük.
Daha yol odaklı. Evet.
Yani böyle biraz daha hafif yoldan sapmak için böyle araziye girip hardcore.
Aynen öyle abi. Aynen öyle. Öyle çok ağır bir şey yok. Arazi şey. Ama tabii ön taraf yirmi bir yani. Yine böyle arazide de dans ediyor yani.
Ya şey gibi böyle Afrika'ya parası yetmeyen hani Transalp alsın gibi.
Ya parası yetmeyen bence demeyeyim ama e, şöyle nasıl o kadar para vermek istemeyen diyelim.
Ben mi yanlış düşünüyorum?
<laughs> Öyle diyeyim ya. Parası yetmeyen şey olabilir.
<laughs> Aynen. Biraz
Ama şey bence Afrika'dan bu arada Afrika'nın yaptığı her şeyi yapar Transalp. Yüzde yüz yapar yani.
evet.
Yapmama durum yok. Hele böyle bir çanta manta falan aksesuar. Sen muhtemelen şey alırsın. Ya X A D V alırsın ileride.
Param olursa alırım, evet. <laughs> Alacağım.
Alırsın ya, alırsın, alırsın ya.
<laughs> Ama bir X A D denemem lazım. Onda şey daha konforlu herhalde.
Bu arada ben A D V üç yüz elliyi ben özlüyorum aradan.
Öyle mi?
Tabii. Çünkü şöyle Forza'yı ben şimdi aldım ama Forza tabii biraz büyük yani. Yani şehir içinde falan onun sel altı, arka çantası.
Hmm. Şey daha güzel. Daha büyük.
A D V üç yüz ellinin daha iyi.
A D V üç yüz elli daha büyük, daha büyük.
X A D değer yok.
Ben şimdi eşimle beraber biniyoruz. A D V üç yüz elli. Zaten yani çok konforlu bir motor bence. İki kişilik konfor falan iyi yani.
yüzde yüz abi. Bir tek şöyle biraz daha şey gerekiyor. Gitmesi gerekiyor.
Evet. Az.
Bir tık daha gitmesi gerekiyor.
Evet, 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 evet. Biraz.
İki kişi özellikle.
Aynen, aynen.
Tek kişi
Ama yine ben cinnah vardır bizim, biliyor musun? Cinnah yokuşu.
bilmiyorum.
Oraya yine yüzde doksana falan çıkıyorum ben. İki kişi çıkıyor.
Çok rahat çıkar.
Çıkarsın canım abi, çıkarsın.
Çok rahat.
Ben şey yaşamıştım A D V üç yüz elli.
T C X'te çıkamıyordum ya.
Böyle.
Orası tam test alanı gibi bir şey yani, böyle şey yapıyorsun.
Evet evet.
Ben mesela eşimle bindiğim zaman A D V üç yüz elliye e, hızdan dolayı tedirgin oldu o. Yani şu, hızlı gitmiyoruz diye tedirgin oldu.
Ha.
Arabalar bizi çok geçiyor dedi.
Ha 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 ha.
Evet. Hani e, kaçamayacağım.
Kaçamayacağım, edemeyeceğim.
Angajmana giriyorsun sürekli.
Evet.
Rami yokuşlarını tırmandın mı A D V ile? Rami yokuşları. Ha evet.
İstanbul'da mı? Tabii ben o biliyorsun İstanbul'u.
<laughs> İstanbul'da biliyorum ben.
Ee,
Burada evimiz var. İşte arada bir gidip geliyoruz.
ha süper. Süper. Köyde. Tam yerinde.
Evet.
Göbeği İstanbul'un.
Evet.
İyi yerlerden yani. Siz kaç yıldır buradasınız?
Ben çok eskiden beri buradayız yani biz. seksen altıda gelmişiz de hani e,
Ha.